Evet oyuncu dostlarım, Pas Tutmaz Oyuncu ekranlarından herkese merhabalar. Steam kış indirimleri başladı ve bu indirimler 5 Ocak tarihine kadar devam edecek. Ben de bu süre boyunca sizlere en az 3 oyun öneri videosu ile yardımcı olmaya çalışacağım. Bu da ilk videomuz. Bu videoda sizlere 40 kadar oyun tavsiyesinde bulunacağım. Umarım işinize yarar. Lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve de bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de güzel yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten sevinirim. Başlıyoruz. Spec Ops The Line başında geçirdiğiniz 2-3 saatin ardından özellikle hikaye olarak bambaşka yerlere gidip insanı adeta ters köşe yapan bir oyun. Eski bir oyun olmasına rağmen görseller hala iyi, oynanış desen orada da herhangi bir sıkıntı yok. Spec Ops zamanının underrated kalmış oyunlarından biri. %80'lik bir indirimle de 9.80 TL. Titanfall 2 hem hikaye bakımından ilgi çekici hem de içinde bulundurduğu oynanış mekanikleri bakımından tatmin edici. Oyunda yeri geliyor parkur oyunlarına taş çıkarır cinsten parkur mekaniklerini kullanıyorken yeri geliyor aksiyonun dibine vuruyor ve de zaman zaman oyundaki en büyük dostumuz da olan Dev Titan robotumuzu kullanarak düşmanın adeta içinden geçiyoruz. Başında geçirdiğiniz her dakikasından keyif alacağınız Titanfall 2 %84'lük bir indirimle 31.84 TL. Space Gladiators'te uzay hapishanesinden kaçmaya çalışan bir patatesi kontrol ediyoruz. Roguelite türündeki oyun 2D elle çizilmiş görsellere sahip. Oynanış ise gerçekten keyifli. Zindan mantığında ilerliyor ve düşmanları temizliyoruz. Arada kazandığımız altınlarla yetenek ya da ekipman alıyoruz. İleriki zamanlarda ismini sıkça duyacağımızı düşündüğüm Space Gladiators %60'lık bir indirimle 10 TL. Synthetic Legion Rising top-down kamera açısını kullanan bir roguelike oyunu. 100 farklı silah çeşidi, 10'a yakın class ve rastgele oluşturulan haritalar. Oyun içerik olarak gayet zengin. Synthetic'teki silahlar vuruş hissiyatı tarafında da inanılmaz tatmin edici. Synthetic Legion Rising %75'lik bir indirimle 9.75 TL. Mafya temalı bir side-scroller aksiyon oyunu olan Guns, Gore and Cannoli'de zombi istilası altındaki şehirde çeşitli görevleri yerine getirmeye çalışıyoruz. 4 kişiye kadar co-op olarak da oynayabileceğiniz oyunda makinalı tüfeklerden pompalı tüfeğe ya da alev silahına kadar birçok silah çeşidi de mevcut. Görsel olarak da oyun çok tatlı. Guns, Gore and Cannoli %60'lık bir indirimle 7.20 TL. Hazır ilk oyunu önermişken ikinci oyundan da bahsedelim. Aslında bahsedecek çok da fazla bir şey yok. Oyun çoğu yönüyle ilk oyunla neredeyse aynı. İlk oyunu sevdiyseniz bunu da seversiniz. Fiyatı da %50'lik bir indirimle 11 TL. Resident Evil 7 tadında hem görsellere hem de oynanışa sahip olan Phobia'da bir dizi olayı araştırmak için St. Daphne Otel'e gelen bir gazeteciyi kontrol ediyorken çok geçmeden de asıl amacımız hayatta kalıp bu otelden kurtulmaya çalışmak oluyor. Oyun atmosfer olarak insanı etkiliyor. Sık sık bulmacaları da önünüze koyan oyunun aksiyonu da fena değil. Phobia St. Daphne Hotel %30'luk bir indirimle 35 TL.
Aksiyon roguelike türünde bir oyun olan Lost Castle, içinde bulundurduğu onlarca silah ve ekipmanın yanı sıra zorlu boss mücadeleleri ve tatlı görselleri ile sizleri bekliyor. Varsa arkadaşlarınızla beraber de oynayabileceğiniz Lost Castle %60'lık bir indirimle 7.20 TL. Futuristik bir Tokyo'da kendilerinin bile robot olduklarını bilmedikleri bazı önemli kişilerin peşine düşmüş bir grup askerin lideri olarak mücadele ettiğimiz Binary Domain yine çıktığı dönem hakkı yenen oyunlardan biri. Oyunun aksiyonu oldukça akıcı ve de bir o kadar keyifli. Hikaye olarak da çok derin olmasa da yine de kendini takip ettirmeyi başarıyor. Binary Domain %80'lik bir indirimle 4.80 TL. Aksiyon rol yapma türünde bir oyun olan Eastern Exorcist'te kaotik kötülüğe karşı yetenekli bir şeytan çıkarıcı olarak oynuyoruz. Oyunun görsel tasarımı çok hoş, çok güzel manzaralarla karşılaşabiliyorsunuz. Bununla beraber aksiyon tarafına baktığımızda burada da bizim yüzümüzü güldürebilecek bir düzeyde, düşman çeşitliliği olarak da yeterli diyebileceğimiz Eastern Exorcist'te boss mücadeleleri ise tabii ki olmazsa olmazımız. Eastern Exorcist %45'lik bir indirimle 15.40 TL. Karate Master için bir nevi hayat simülasyonu diyebiliriz. Güçlenmek istiyorsak antrenmanlara gidip eksiklerimizi gidererek kendimizi geliştiriyor, geçinmek için iş hayatında çalışıyor ve tabii ki de karate sporunun zirvesine çıkmak için çeşitli turnuvalara katılıyoruz. Karate Master 2 %60'lık bir indirimle 7.60 TL. Bir korku macera oyunu olan The Beast Inside özellikle hikayesi ve de bu hikayeyi bize sunuş şekliyle ön plana çıkan bir oyun. CIA kripto analiz uzmanı Adam, karısı Emma ile şehirden ayrılır ve kırsala yerleşir. Ancak yerleştikleri evin tavan arasında 19. yüzyılda sözde aynı evde yaşamış olan Nicholas Hyde adlı bir adamın yazdığı gizemli bir günlüğü bulmaları ile hayatları adeta ters düz olur. Türkçe altyazı desteği de bulunan The Beast Inside hem görsel yandan oldukça başarılı hem de atmosfer bakımından aynı şekilde oldukça etkileyici. The Beast Inside %90'lık güzel bir indirimle yalnızca 4 TL. Kaçırmayın. Benim de kişisel olarak sevdiğim Street Fighter X Plus serisinin yaratıcısı olan Arika firmasının yaptığı Fighting X Layer bir nevi X Plus serisinin ruhani devamı. X Plus serisinde yer alan Street Fighter karakterleri oyunda olmasa da diğer karakterlerin çoğu Fighting X Layer'da bizleri bekliyor. Tabi ilk defa karşımıza çıkan yeni karakterler de var. Combo odaklı bir oynanış stiline sahip Fighting X Layer dövüş oyunu sevenleri tatmin edecektir. Görsel tarzı olsun, combat olsun ya da diğer unsurları ile Dead Cells'i fazlaca andıran Foregone, aksiyon roguelike olan Dead Cells'in aksine lineer bir yapıda ilerleyen hikaye odaklı bir oyun. Foregone ilk bakışta çakma bir oyunmuş gibi gözükse de oynamaya başladıktan kısa bir süre sonra hiç de öyle bir oyun olmadığını anlayacaksınız. Foregone %75'lik bir indirimle 8 TL. NASCAR Heat adından da anlaşılacağı üzere Amerikan NASCAR yarışlarının yapıldığı ve oval bir pistte onlarca tur atarak birinci gelmeye çalıştığınız bir yarış oyunu. Oyun grafik olarak güzel gözüküyor. Kontrol kısmına baktığımızda ise arcade ve simülasyon karışımı bir sistem kullanılmış. Zaten normal fiyatı bile 25 TL olan NASCAR Heat'i %50'lik bir indirimle 12.50 TL'ye alabilirsiniz.
Yunan, İskandinav, Slav ve Mısır mitolojilerinden bilindik birçok canavarla mücadele ettiğimiz Boss Rush, oynadığım kısa süre zarfında beni etkilemeyi başardı. Aynı düşmanda tekrar tekrar ölseniz de keyifli kombatı sayesinde çok da sıkılmıyorsunuz. Tam tersi düşmanı çözmeye başladıkça mücadele zevki daha bir ön plana çıkıyor. Oyunda kazandığımız puanlarla bazı özel eşyalar falan da alabiliyoruz. Boss Rush %85'lik bir indirimle 8.10 TL. Bir tapınak şövalyesini kontrol ettiğimiz Dark Devotion, Souls-like türünde olan bir oyun. Piksel grafik sanatını kullanan Dark Devotion oldukça karanlık bir atmosfere sahip. Zorluğu ile de ön plana çıkan oyunda özellikle boss savaşlarında biraz sinir krizi geçirmeniz de muhtemel. Tabi bosslar tasarım olarak başarılı ve de mücadele etmesi zevkli bosslar, bunu belirtmek lazım. Yine çoğu Souls oyununda olduğu gibi Dark Devotion da bizi silah ve ekipman bakımından üzmüyor. Dark Devotion %60'lık bir indirimle 12.80 TL. Deus Ex Human Revolution zamanın yıpratamayacağı oyunlardan biri. Üzerinde biyoteknolojik deneyler yapılarak adeta süper askere dönüşmüş olan Adam Jensen'i kontrol ettiğimiz oyunda korumakla yükümlü olduğumuz bilim adamları bir saldırı sonucu öldürülünce Adam'ın hayatı bambaşka bir yola girer. Aksiyon rol yapma oyunu olan Human Revolution'da çok da büyük olmayan cyberpunk temalı şehirlerde, aslında şehir de demeyelim daha çok mahalle diyelim, bu mahallelerde görevden göreve koşarken oyun bize bu görevlerin birçoğunu birkaç farklı şekilde yapma imkanı da sağlıyor. Deus Ex Human Revolution %85'lik bir indirimle sadece ama sadece 4.49 TL, gerçekten şaka gibi. Uber Soldier 2 çok fazla kişinin bilmediği, çıktığı dönem insanların gözünden kaçmış olan ortalama kalitede bir oyun. Kendisi 2. Dünya Savaşı temalı diyebileceğimiz yaklaşık 5 saatte de bitirebileceğiniz ve tam anlamıyla çerezlik bir shooter oyunu. Fiyatı da gayet uygun, %75'lik bir indirimle 4.50 TL. Orion Legacy of the Kori-Odan 2D bir aksiyon RPG oyunu. Fena olmayan bir hikayesi olan Orion'un en güçlü tarafı ise hiç kuşkusuz kombatı. Oyunda kullanabileceğimiz birçok kombonun yanı sıra görsel olarak da insana haz veren fazlasıyla özel saldırı yetenekleri var. Oyunun grafikleri de oldukça tatlı. Bu tarz oyun sevenler en azından bu oyunu bir araştırsın. Orion %80'lik bir indirimle 4.80 TL. Visage korku gerilim oyunlarının belki de en iyi örneklerinden biri. Bir evde geçen Visage her ne kadar hikaye bakımından da güzel olsa da hikayeden ziyade atmosferi, evin keşfedilmeye bekleyen odaları ve de evin geçmiş sahiplerine ait gizemlerin getirdiği psikolojik baskı ile ön plana çıkıyor. Oyuna bir eksi vereceksek ufak tefek optimizasyon problemlerine verilebilir. Yoksa son derece sağlam bir korku oyunu ile karşı karşıyayız. Visage %40'lık bir indirimle 34.20 TL. Vay vay vay, Elden Ring Efendi, sen indirime girer miydin be? Vallahi şaşırttın bizi. Gerçi %30'luk bir indirimle 419 TL'ye inmiş olsan da hala biraz pahalısın. Ama olsun, sonuçta ilk defa indirime girdin ya da ben ilk defa görüyorum. Bu yüzden de bu videoda yer almayı hak ettin. Oldukça tatlı bir görselliğin yanı sıra zevkli bir combat sistemine de sahip olan Bladed Fury eğlenceli bir hack and slash oyunu. Çin tarihindeki 3 krallık savaşını işleyen ve bir yandan da Çin mitolojisini konsept olarak kullanan Bladed Fury hack and slash sevenlere güzel saatler yaşatabilir. Bladed Fury %80'lik bir indirimle 3.70 TL.
Fallout serisini bilmeyeniniz yoktur sanırım. Hala bilmeyenler varsa şunu söyleyelim. Fallout serisi kıyamet sonrası bir dünyada geçen bir aksiyon rol yapma serisi ve Fallout 4 de bu serinin son oyunu. Oyunun Game of the Year versiyonuna baktığımızda ise Fallout 4 için çıkmış olan bütün DLC'ler bu pakette yer alıyor. Eğer almayı düşünüyorsanız artık tam sırası diyebiliriz. Fallout 4 Game of the Year Edition %80'lik bir indirimle 69.80 TL. Metal Hellsinger müzik ritim odaklı bir shooter oyunu. Heavy metal müzikler eşliğinde Doomvari oldukça hızlı bir oynanışa sahip olan Metal Hellsinger görsel bakımdan da hiç fena değil. Hikaye endişesi olmadan tamamen eğlence odaklı bir shooter oyunu arıyorsanız Metal Hellsinger %34'lük bir indirimle 91.74 TL'ye sizleri bekliyor. Fight in Rage retro grafiklere sahip oldukça hoş bir beat'em up oyunu. Yapımcı ekip ekranı öyle güzel ayarlamış ki sanki gerçekten bir arcade makinesinde oynuyormuşuz hissiyatına kapılıyorsunuz. Seçilebilir 3 karakterden biriyle oyuna başlayabiliyorsunuz. Ancak oyunda ilerledikçe farklı karakterler de açılıyor ve bu karakterleri oyunun farklı modlarında kullanabiliyoruz. Fight in Rage %70'lik bir indirimle 9.30 TL. Bu pakette birbirinden kaliteli iki Metroidvania oyunu sizleri bekliyor. İlk oyunumuz olan Aterna Noctis'te Karanlıklar Lordu'nun tekrar yükselme çabasına tanıklık ediyorken devam oyunu Summon Athena'da ise ilk oyunun öncesine gidiyoruz. İki oyunda hem görsel olarak hem de özellikle bölüm tasarımları bakımından etkileyiciler. Kullanılabilir silah ve yetenekler konusunda da elini cömert tutan bu oyunlar hem tasarım olarak ve de mücadele zevki bakımından sizleri tatmin edecek boss savaşlarına da ev sahipliği yapıyor. Aterna Collection of Darkness %46'lık bir indirimle 41.22 TL. Anime kıvamında görsellere ve tasarımlara sahip olan Code Vein, Souls-like mekaniklerine kendince bir takım mekanikler de ilave ederek farklı bir şeyler denemeye çalışmış ve kısmen de olsa başarılı olmuş bir yapım. Belki anime sevmeyen biriyseniz oyunun görsel tasarımı size biraz itici gelebilir. Ancak görselliği boş ver, ben oynanışa bakarım derseniz Code Vein sizleri tatmin edebilir. Code Vein %85'lik oldukça güzel bir indirimle 37.35 TL. Bir aksiyon rol yapma ve hack and slash oyunu olan Grim Dawn belki görsel olarak çok üst düzey bir oyun olmayabilir. Ancak ana senaryonun yanı sıra onlarca yan görevi de içinde barındıran yapısı, bununla beraber onlarca silah ve zırh çeşitliliği ile sizleri fazlası ile tatmin edecektir. Seçilebilir birçok sınıf sayesinde size en uygun ve en çok keyif verecek build'i oluşturma imkanı da veren Grim Dawn %75'lik bir indirimle 36 TL. Dungeon Crawler ve aksiyon roguelike türündeki Slasherscape'de zindan mantığı ile bulunduğunuz kattaki düşmanları temizlerken bu düşmanlardan düşen ekipman ve itemlar ile kendinizi geliştirme olanağı veren bir oyun. Perk sistemi sayesinde yetenekler de elde edebileceğiniz Slasherscape zorluk bakımından da öyle elinizi kolunuzu sallayarak ilerleyeceğiniz bir oyun değil. Slasherscape %65'lik bir indirimle 8.5 TL. Sons of Salzaar için kaba tabirle Mount and Blade'in indie versiyonu diyebiliriz. Oldukça geniş olan açık dünyasında zamanla kendi birliğinizi kurup düşman ile amansız mücadeleler içine girebiliyorsunuz. Tabi ordunuzla mücadele ederken karakterinizle savaşın içinde yer alabiliyor ve oyunda elde ettiğiniz özel yeteneklerle de düşmanınıza kabusu yaşatabiliyorsunuz. Sons of Salzaar %50'lik bir indirimle 74.50 TL.
Raji ismindeki genç bir kızı kontrol ettiğimiz oyunda amacımız dünyayı istila eden iblislere karşı mücadele vermek. İçinde hem bulmaca hem platform hem de aksiyon mekanikleri barındıran Raji bu 3 oyun mekaniğinde de sınıfı geçmeyi başarıyor. Görsel olarak da fena olmayan Raji sizlere bazı etkileyici anlar da sunabilir. Raji %60'lık bir indirimle 20.6 TL. Euro Truck serisinin dünya genelinde olduğu gibi ülkemizde de küçük ama deli gibi seven bir kitlesi var. Şehirler hatta ülkeler arası şoförlük yaptığınız Euro Truck Simulator 2 hem stres atmak için hem de arkadaşlarınızla da muhabbet edebilmeniz için sizlere oldukça güzel bir ortam sunuyor. Euro Truck Simulator 2 %75'lik bir indirimle 37.25 TL. Bir uçak kazası sonucu kendini bir anda Alaska'nın keşfedilmemiş topraklarında bulan karakterimizle hem etrafı keşfediyorken hem de zorlu koşullar altında hayatta kalmaya çalışıyoruz. Aslında The Wild Eight genel yapı itibariyle The Long Dark'a fazlasıyla benziyor. Topladığımız materyalleri craft için kullanarak açlık, susuzluk ya da ısınma gibi ihtiyaçlarımızı karşılamamız gerekiyor. Arkadaşlarınız varsa beraber de oynayabileceğiniz The Wild Eight %75'lik bir indirimle 9.75 TL. Nazi Zombie Army serisini sanırım bilmeyeniniz yoktur. Zombiye dönüşmüş Nazi askerlerine karşı mücadelemiz bu dördüncü oyunla beraber tam gaz devam ediyor. İlk 3 oyuna göre ciddi değişimlere uğramış olan Zombie Army 4 her anlamda serinin eski oyunlarından bir adım önde. Özellikle beraber oynayabileceğiniz birileri varsa Zombie Army 4 sizlere oldukça eğlenceli zamanlar geçirtebilir. Zombie Army 4 %75'lik güzel bir indirimle 19.75 TL. Shakedown Hawaii 16 bit grafiklere sahip olmasına rağmen içinde barındırdığı içerikler ve genel yapı itibariyle GTA oyunlarına bir hayli benziyor. Birbirinden ilginç yan görevler, keyifli oynanışı, bol silah çeşitliliği ve de oyunun içine gizlenmiş birçok absürt detayı ile Shakedown Hawaii sizi fazlasıyla şaşırtacaktır. Shakedown Hawaii %75'lik bir indirimle 7.75 TL. Gizli bir cemiyet üyesi olarak kayıp annenizi bulma ümidiyle entrika ve manipülasyon dolu bir dünyanın içine adım atıyorsunuz. The Council seçimlerinize göre ilerleyen bir oyun. Oyunun hikaye sunumu gayet başarılı. Bu tarz oyunların olmazsa olmazı olan diyaloglar ise gerçekten kaliteli yazılmış. Oyun görsel olarak ortalama kalitede olsa da özellikle yüz animasyonları konusunda maalesef sınıfta kalıyor. Bunu da belirtmem lazım. İlk bölümünü ücretsiz oynayabileceğiniz The Council'ı 5 bölümlük tam sezon olarak almak isterseniz %75'lik bir indirimle 17 TL ödemeniz yeterli olacaktır. Fearmonium kısmen de olsa Cuphead'e benzetebileceğimiz keyifli bir macera Metroidvania oyunu. Oldukça hoş görsellere ve de ilgi çekici bölüm tasarımlarına sahip olan Fearmonium'da karakterimiz Max'in anılarındaki korkuların vücut bulmuş halleriyle mücadele ediyoruz. Fearmonium %50'lik bir indirimle 11 TL. Çocuğu kaçırılan bir annenin çocuğunu bulma ümidiyle troller, zombiler ve daha birçok sıra dışı tehdidin bulunduğu bir ormana girmesi sonucu yaşadıklarını deneyim ettiğimiz Through the Woods her dakikası ile insanı geren ve aynı zamanda merak içinde de bırakan bir oyun. Through the Woods %80'lik bir indirimle 6.20 TL.
Maho Arms tatlı mı tatlı bir karakteri kontrol ettiğimiz bol combo çeşidiyle keyifli bir oynanış vaat eden erken erişim aşamasındaki bir hack and slash oyunu. Maho Arms silah yelpazesi bakımından yeterli olmakla beraber oyuncuya sunduğu saldırı çeşitliliğinin yanı sıra kullanılabilir özel yetenekleri sayesinde her daim eğlence katsayısını yüksek tutuyor. İnsanoğlunun artık kaybetme noktasına geldiği bir uzaylı istilasındaki son ve en büyük ümidi sihirli kız yani karakterimizdir. Maho Arms %50'lik bir indirimle 110 TL. Evet sevgili dostlar, ilk Steam kış indirimi oyun öneri videosunun sonuna geldik. Bundan sonrasında muhtemelen iki tane daha yine içinde 40 adet oyun önerisinde bulunduğum video yapacağım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve de bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.